Ben bir kafe latte rica edeyim lütfen.
Ben de aynından istiyorum.
Yenge, bakıyorum uçmuşsun.
Telefonda ateşi ver, sonra da alay et. Aferin Reyhan.
Özledim, takılıyorum. Ne var bunda? İyi görünüyorsun.
İyiyim çok şükür kızım.
Savaşı bırakıp rahata erdin desene.
Öyle de sayılır. Bu yaştan sonra beyhudeye harcayacak vaktim yok Reyhan.
Ciddi ciddi ortamı Zümrüt'e bırakıyorsun öyle mi?
Beyhude yere dedim, vazgeçtim demedim. Ben Necip Bey'i tanıyorsam bu çocuğun doğmasına izin vermez. Kadının kozu büyük ama adam yanlış. Şuraya yazıyorum. Zümrüt'ün bombası elinde patlayınca bu evlilik çatlar. Onlar hırgür içinde boşanmaya kalkarken ben de ortalıklarda görünmeyeyim ki Necip Bey yokluğumu iliklerime kadar hissetsin. Zaten şimdiden pişman. Her gün demet demet lalelerle gönlümü almaya çalışıyor. Ama kafi gelmez. Göreceksin vakti gelince ayaklarıma kapanacak. Ondan dolayı netice için parmağımı kıpırdatmam Reyhan.
Yenge, bana kalırsa o yazı kurumadan hemen sil.
Neden?
Çünkü abim karısını sarıp sarmaladı. Bebeğin doğumuna da izin verdi. Anlayacağın evde doğum bekleniyor heyecanla.
Yazıklar olsun Necip Bey'e. Hem karısını sahiplensin, hem çiçeklerle beni sarmalasın. Bu kadar mı şuursuzlaştı bu adam? Bu kadar mı etkiledi bu cadı onu?
Öyle deme yenge. Abim çok üzüldü. Çok sıkıntı çekti. Ben şahitim. Ama sen de kabahatlisin. Gittin, meydanı Zümrüt Hanım'a bıraktın. O da durumu iyi değerlendirdi. O kadının bir ılgaz doğurmasına mani olmalıyız yenge. Tabii bir de abim hiç iyi değil.
Beter olsun.
Şimdi kızdın, onun için böyle yapıyorsun. Ama ona bir şey olsa hepimizden çok sen üzülürsün.
İyi de çocuk yapacak kadar erkeği yerinde maşallah.
Biz dün bütün gün hastanedeydik.
Neden?
Abimin üç damarı birden tıkanmış.
Doktor hemen ameliyat diyor ama abim kaçıyor. Bana kimseye söylememem için söz verdirdi ama ben sana söylüyorum.
Vah vah. Ah Necip Bey, ah.
Onu hayata anca sen bağlayabilirsin. Zümrüt geçici, sen kalıcısın. Gel. Hem abimi ameliyata ikna edelim hem de Zümrüt Hanım'dan kurtaralım. Çınar da her şeyi öğrendi. Kavuşmamanız için hiçbir neden kalmadı. Zümrüt'ü ekarte ettik mi? Belki de siz evlenirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.